Çok güzel yaptın.
Bir tane kartal geçiş yapabilirim.
Kartal geçiş yapabilirsin tabii ki. Ama bunu evde yeni başlayanlar daha sonra yapsınlar, değil mi?
Evet.
Hadi hazır. O zaman kartal geçiş. Pembiş çoraplarını sıkı tut. Haydi göster bakalım kartal geçiş. Vay, çok güzel yaptın. Aferin Badoşko. Evdeyseniz ve ilk defa jimnastik yapacaksanız Bade'nin yaptıklarıyla başlıyorsunuz. Hazır mısın Badoşko?
Hazırım.
Yat bakalım, köprü yapacağız. Bir yavaşça deneyelim köprüyü. Sırt üstü yattık, bacaklarımızı katladık, ellerimizi kıvırdık. Yavaşça göbüşümüzü yukarıya doğru itiyoruz. İt bakalım. Aferin. Buraya kadar çıkamıyorsanız bu kadar da olur. Yavaş yavaş sonra kendinizi yukarıya itip bu pozisyona kadar çıkacaksınız. Aferin aşkım. Otur. Çok güzel yaptın. Bravo. Senin mayon yeter zaten ya. Barbie girl, kalk. Kalk bir selam ver şu güzel mayoyla. Şu, şu Barbie girl'le bir kollarını aç. Şimdi ne yapacağız? Şpagat. Sonra ellerimizi iki yanına koyduk. Karşıya baktık. Sırt dik, omuzlar ve mutlaka parmak ucumuz ne yapıyor? Ön tarafı işaret ediyor. Kalem gibi, değil mi? Diz gergin. Say bakalım beşe kadar.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Aferin. Bravo. Şık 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 şık. Alkışlar Barbie girl.